Afiyet olsun.
Protect your objectives and hold your ground as long as possible. They will try to push us back sector by sector.
Ya bu oyunu test ederken ya arkadaş kocaman motorlu araç yaptık.
We need to hurt them until they retreat.
Gitmiyor bu dememiş mi kimse?
Demezler abi.
Eli'ye attırdım flare'ları.
Onun var ya normalde o zemini kemirmesi lazım. Kemirmesi o aslında.
Ya evet ya.
US troops are attacking Alpha 1.
Oo, bura ne böyle?
Oğlum götümden bir şey vurdu direkt dakika bir. Osprey var. Osprey bayağı kanonladı.
Objective lost. We'll need to recapture it.
Reise bak ya. Kafalama atladı vallahi. Balıklama yüzer gibi girdi.
İkinci kez. Bana flare attı.
One of our objectives is under attack.
Oy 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 oy. Yara yedik abi.
Afiyet olsun abi.
<laughs>
<laughs>
Harita geçmiş buralar.
Bak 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 Steamer'lı.
Hostile incursion at Alpha 1.
Burada adamlar spawn oluyor.
Hostiles in control of Alpha 2.
Ben şuraya attım bir tane.
Tank bak tank tank.
Kondor'un bize bunu yapacağını düşünmedim işte.
Repair edebiliriz. Tamirim var.
Atla reis. Apache geldi kıçımıza. Oo!
Aa, küçük tank ağzıma sıçtı benim ya.
Ben keşke eliden inmeseydim. Roketleri doldurmadı ya.
They're expending resources. We need to weaken them further.
Bunların hiçbirinde Stinger yok.
Arkada adam var, arkada adam var. Sağında da var ileride.
Biliyorum, görüyorum da var mı şu an?
Aldım ben onları. Daha sağ taraf. Dinçer bura çok dolu. Kırmızı Q.
Kırmızı Q. Gördüm.
Benim biraz ilerisi.
Gördüm. Böyle. Kimse yok be.
Boşta bizim orada daha doluydu.
Al.
Sen
Al. Şu araç var şurada.
al işte, öldük abi bir de, değil mi? Hay amına koyayım.
Tank vurdu lan.
Niye geldim ki?
Neden geldim?
Benim yüzümden oldu biraz.
Yine en arkadan girelim. Tankın vuracağı belliydi orada ya. Var ya, gördüm tankı ama dönerken mecbur momentum kaybediyor helikopter ve yerinde duruyor. O sırada bastı mermiye. Orada direkt dönmek yerine dümdüz base'lerine doğru gidecektim.
Arkaya küçük tank sızdı ya.
Vallahi ben şuradan bir daha bir girdim mi? Oo, kalabalık köşeyi gördüm reis. Güzel spotluyorsun işte şimdi bak. Bunun 20'li niye adam öldürmüyor? Ben bunu anlamıyorum ya.
Heli kalkıyor sağınızdan.
They have expended half of their resources.
Kulaklıyorum. Salladım.
Eline sağlık abi.
Of kanonladım. Şu pilotunu vurdum lan. Ölmedi de.
Bizim bezde adam araba koymuş oğlum. Biz duman eder o. Arkada spotlu.
Ha, dedim ya bir tane şey var diye orada. Arkaya kaçtı.
Kral solda. Şu.
Gördüm önümde.
Ne?
Ben onu vururum. Benim bunda 20'lik var.
Piyade de spamlıyor piç.
Ama bu bize kötü... Aa, atladı.
Hostiles invading one of our objectives.
Daha büyük hata.
Bir tane daha var. Wingsuit'le geldi adam. Makineye bak. Spotladım havada.
Şeyin içine girdi.
Sektörde.
Buraya es geç abi. Biz kill farmlayalım reis.
Okey.
We've been pushed out of an objective.
Reis. Doruk abi. Bak şimdi sende smoke var mı? Yoksa seni çok güzel bir yere bırakabilirdim.
Yok yok, bende yok.
Bak bak bak. Uf, reis yine spotladı. Kalabalık dedim böyle olacak abi. Atla Doruk abi istersen.
Atlamadım.
Tamam, bir sonraki sortuda daha atarsın abi. Over sıkıyor bize kral. Spotta.
Over zarar veremez bize ya.
Osprey çıktı. Attım iki tane Osprey'e.
Anam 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 bu ne?
We have a breach at one of our objectives.
Ya kim atıyor sağdan ya? Allah'ın belaları ya.
Biri çarptı. Bu çarpmadı amına koyayım. Bu da çarptı, tamam.
<laughs> Reis var ya bir tanesi ha.
U.S. forces have captured objective Alpha 2.
Arkamızda adamlar var abi.
Oy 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 oy.
U.S. forces attacking one of our objectives.
Ulan.
Gördüm gördüm.
Aa! Öldük.
Ejder atıyor.
Arkamızdan spawn oldu.
Oo! Dodge'ladık.
Yes bro.
Alpha 2 targeted. Beginning attack.
Tamir edebilirim.
Yo yo dolar şimdi. Reis öyle oldu mu? F değişip şey yap.
Açtım proxy. Bizim karşı köşe klasik.
Baba baba. Uf, vurdum galiba. Yok.
Açtı değilmiş, tamam.
Lan bu ne, bura ne? Thank you bro.
Bastım proxy, önümüz 2. 3.
Of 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 of.
4 kişi.
Uf.
Our forces have captured an objective.
Oğlum bu Wildcat ne böyle?
Fullledin mi?
Hayır, fulllemedim de.
Full. Fullledin mi diye sorup sorup durmam da.
Abi.
US forces attacking one of our objectives.
Kral bizim klasik. Sağ. Araba maraba var.
Hover var şurada. İndi hover'dan.
Öleceğiz mi?
Yok yok.
Bana gelin bir şey kovalıyorsa abi.
Yok.
İndir de tamir et. Birim bit.
You've prevented them from taking the site.
Aa, GG.
Birinci squad.
Mission accomplished.
Keyifli. Bir oyun daha oynarım ya.
Sardı.